Ha, kedi hoşkolar da var. Bir şehirde yaşayalım bakalım. Şehri şey yapalım bir. Bir inceleme yapacağız çünkü eve falan bakacağız. Galiba yani şimdi şeyi düşünüyorum tabii. Karakteri bu kadar detaylandırınca ya kıyafet bile yaratabiliyorsun ki kıyafetin yüzünü, burnunu, gözünü, her şeyini oynayabiliyorsun. Bayağı detaylı yapmışlar. Hani yaşayacağımız yerde şu an bizi ne bekliyor ben merak ediyorum gerçekten. Sanırım şu an 3 tane bu bir yer seçebiliyorum. 55 bir şeysim var. Ne parası bu? Meow, meow bum varmış. Şimdi bunlara pek bakabilecek miyim? 5. Şunları seçemiyor muyum mesela? Bunlar ne? Metro House. Ha, bunda bir şeyler yaşıyor. Başka aileler yaşıyor. Tamam. Burası pahalı. Burası... Oha! Burası çok pahalı. Tamam. Şimdi. Burası 5. Burası 2. 16'ya 15. Yani burası daha büyük tabii. Şuraya bir şey yapalım ya. O kadar da küçük olmasın. Şimdi arkadaşlar bunları okumaya gerek yok. Bunları oynadıkça çözeriz zaten. Ha, ben buraya bayağı şey yerleştireceğim. Ben arsa aldım. He, tamam. Ay bak burası güzelmiş ama ben şimdilik şöyle bir şeyle başlayacağız. Çünkü paramız şu an yok. Mesela ne yapabiliyoruz biz bu evle ilgili? Room. Herhalde bunları ekleyebiliyoruz. Tamam. Ha, böyle kendim de yapabiliyormuşum. Mantıklı. Ama şu an gerçekten onunla uğraşırsam 15 saatte yaparım. Ama şimdi mesela ben bu evin şeylerini falan nasıl değiştireceğim? Bir şey var mı? Oo, craft. Aa. Ha, bir şeyler yükleyip şey yapabiliyorsun. Aa. Gerçekten çok detaylı ya.
Rengini değiştirebiliyoruz. Materyalini değiştirebiliyoruz. Mesela bu neymiş? Ha. Aa bak şöyle olsun böyle olsun falan. Dur bakayım ya, deneyelim. Ama tabii bunu bir şey için yapmayalım. Klima şeysi için. Ay. Çık buradan. Nasıl çıkılıyor? Ha, ok. <laughs> Mesela çarşafını ayrı renk yapabiliyorum. Şu dışını ayrı renk. Mesela olmadı mı ama? Niye olmadı? Ha, materyali mi değiştirdim şu an? Ha, evet. İstediğim şey varmış bir kere. Heh. Yastığımız kalsın. Babaannemin evi gibi oldu ya. Ya bu kadar detaylı olmasını gerçekten beklemiyordum bu arada. Yani biraz abartılı bir durum değil mi? Ha, buradan tabii bir şeyler de alabiliyorum. Yani mesela bu arayüzler falan biraz şeye benziyor Sims'e ama biraz bilmiyorum işte onun kullanımına alışkın olduğumuzdan kaynaklı mı? Şu an mesela bir değişik geliyor bana yani. Yalan yok. Böyle kullanım açısından sanki daha zormuş gibi. Mesela neden bu? Mesela bunu falan kullanıyor mu? Bunlar da şeye giriyor mu mesela? Etkileşime giriyor mu? Bunları falan çözeceğim gerçi de. Ha, duvarını falan da değiştirebiliyorum. Öyle tek tek mi değiştireceğim hepsini? Paint object. Ha, şu mu? He, tamam. Select paint seçtim. Ha tamam, hepsi oldu. Şöyle bir şeyler oluyor mu? Oha, yok. O cam mı? He? Yok yok, tamam tamam. Oo, gözlerim. Şunu birazcık koyu yapamıyor muyum ya? Wood. Tamam, bu olsun. Bunda sıkıntım yok. Mesela halı. Oha, kocaman. Bunlar niye bu kadar büyük ya? Bu da minicik.
Ama mesela hiç aksesuar falan bir şey yok ya. Ne biçim bir şey bu? Beğenmedim. Bu saat. Ha, mesela saat. Şuraya şöyle bir saat olabilir de. Şey lambası falan masa için falan var mı diye baktım. Floor ceiling. He, table lambaları. Tamam. Şöyle bir şey. Tamamdır. Mesela resim falan. Bunların böyle pahalı olmaması güzel aslında. Tabii şimdi şey bilmiyorum nasıl para kazanılıyor falan. Onları da daha çözmemiz lazım. İlk yaptığım şey odam tabii ki de bu arada. Şimdilik diğer yerlere çok dokunmayacağım. Dediğim gibi ben bu işin içinden çünkü çıkamam. Ama mesela bir koltuğum yok yani ya. Bir koltuğum da olmasın mı? Şöyle yerleşimi tuhaf olmuş da. Normal şartlarda tabii ben bunu acayip şeyler yaparım da. Ya tabii bu şu anda erken erişim. Mutlaka değişecektir. Bir şeyler eklenecektir, çıkarılacaktır. Ama bu nedir ya? Bu olmaz bu. Büyük, ferah ferah bir şeyler olması lazım. Şöyle bir tane buraya. Ah bak. Odaya ışık geldi ya. Ama dostum sen burada olamazsın ya. Çirkin yani. Evin ortasında çöpün ne işi var? Aa, orada kal. Vazgeçtim. Koltuk moltuk da almıyorum. Lanet olsun. Bakın başka neler varmış. Mutfak şeyleri var. Banyo var. Çalışma odası, hobi odası. Güzel aslında, detaylı. Fotoğrafçılık falan yapabiliyor muyuz ki? Furniture. Aa, 3D printer'da falan bir şeyler yapabiliyoruz. Spor şeyleri, enstrümanlar. Mesela bir tane resim şey alayım. Denemek için deneyelim. Ha, bahçe şeyleri var. Ağaçlar falan. Mesela bir tane Ağaç lazım. Ağaçsız ev olmaz. Bu kadar paramız kaldı. Çok iyi. Çok iyi gittik. Bu zamana kadar kendimi kaptırmadan. Nispeten kendimi kaptırmadan. Go back. Ha. Şimdi açlık, hijyen, uyku, tuvalet, eğlencesi, sosyal, birbirleri hakkındaki fikirler mi? Enerjisi falan filan. Aa, bayağı etkileşime giriyormuş. Şu an mesela neden üzgün? Şunlar. Mesela birileriyle şu an tanışabiliyor muyum? Tanışabiliyorum. Pozitif enerjiyle tanış bakayım şununla. Şimdi benim önce şeyleri öğrenmem lazım tabii. Arayüzünü. Ha, bu şey veriyor. Tamam, bu kısım şey değil. Build mode tamam. Relationships. Hello.
Dolu?
Mesela bu kadar üzgün olacağım bir şey yok ortada ya. İnsanlarla tanış işte. Get warmly. Get smartphone. City mapping. Bakalım nerelere gidebiliyoruz. Galeriye gidelim. Nasıl gidecek böyle? Yürüyecek mi? Aa, bayağı böyle oraya kadar yürüyecek. Aa, çantam. Ha, tamam. Aa, bayağı karşıdan karşıya gitmek için falan bekliyor.
Oh.
Niye alıyorsun ya? Ama ben bunu ileri saramıyor muyum? Git ya. Gerçekten kurallara aşırı derecede uyan biri. Oh be. Gidiyormuş tamam. Tamam tamam şimdi o kadar hızlı olmasın. Normal olsun. Bu da slow oldu normal. Heh. Kore şey oldu nasıl belli? İnsanlar maske falan takıyor. Gir bakalım. Giremiyor muyum? Ha, girdim tamam. Kimse yok mu? Alo. Selam.
Kurela Zestra. Wabu.
Şimdi ne olmuş bunu? Bunlara da şey gibi. Birileriyle tanışmam lazım gibi hissediyorum. Böyle olmayacak. Ağlıyor da bir de ya. Of! Ben bir şey alamıyor muyum ya buradan? Çalışan yok. O yüzden mi alamıyorum acaba? Şehir haritası falan neredeydi? Nereden gidiyordum? Ha? İki sosyalleşelim dedik ya.
Şu parka falan gidelim bari. Bu neymiş? Neden olmasın? Bir tane lotomuz yok mu? Var. Alayım bir şeyler. Sinirli birine benziyor. Çıkmadı galiba. Tamam.
Saivanya.
Bak şu elbiseden giyecektim. Bir şu an yürüyüşleri falan da bir değişik ya. Şeyler. Erken erişim olduğu için bazı sıkıntıları var tabii de.
Subrita Yanklabi.
Biraz sevimli olalım.
Zonzimino. Adontua. More.
Hem tabii doğa çok önemli. Doğanın güzelliğiyle ilgili konuşmalıyız.
Fante Duntio.
Hemen ne iş yapıyor falan filan. Onları bir sorduk. Bu biraz şey oldu.
Fante Duntio.
Oo, hemen şeye geçti. Hemen sarılabiliyor muyum?
Da. Tisonta.
Ha, yok, izin vermedi sarılmama.
Salamo.
Ama mesela buna şeyi çok karışık geldi bu konuşma şeyi ya. Ha tamam.
Ma. Naborashi adubiku. Kobejeno.
Peki bununla olan ilişkimin hangi düzeyde olduğunu nereden görüyorum ya? Onu şey yapamadım.
Kapioni. Oh. <laughs> Vanyamo.
Aa, date falan planlayabiliyoruz. Ne bileyim ben ya. Tanışma işte bir şey. Bu olur. Yani gündelik olsun. Indoor activity değil, outdoor activity yapacağız. <laughs> Bir romantik olalım. Bir kind olalım. Hug olsun. İlk şeyden, buluşmadan şey olmasın şimdi. Bakalım başka ne varmış. Şu an tamam. Yok, bir şeyi engellemeye gerek yok. Tamam. Yarın mı? Arayüz aşırı şey geldi bana, böyle oyun oynuyormuşum gibi değil de iş yapıyormuşum gibi, bu kadar karışık geldi ya. Evet, sounds good. Eyvallah. O da saçını maçını şey yapıyor bak, o da bizden hoşlandı. Ama aramdaki ilişkinin şeyi. He. Dur şurada bir dakika. Üstüne gelince görünüyormuş. Şu crush. İyi, crush'ımız oldu. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsun durduk yere la?
Ah, şimdi başlıyor. Go. Git git. İnsanları ekme bak, çok ayıp. Metro falan da var. Gidiliyor mu buradan acaba? Nerede bu? Ekildin mi? Ha yok, ekilmemişim.
Blob. Limper Blobber Hazel.
Hello. Ne oldu be?
Jazzling.
Özür dilerim herhalde beklettiği için beni.
Hazel Wazzle Quiverloom. Yellow Yellow. Huzzah! Alora Ben Laura? Alumi. Senasa? Oh, Rubilia? Kipsy.
Bunu daha önceden sormam gerekiyormuş gibi.
Meline Fite Nubi.
Oo, etraf toz pembe oldu.
Marivina. Monvoy. Malawi.
Aa, sweetheart olduk. Yok artık.
Salanji. Oh. Whistle.
Sweetheart mı olduk? Aa, hızlı çıktı. Aa, acıktım. True Love'a doğru gidiyor. Bu kadar çabuk muydu her şey? Şu şarkı söylüyor şu manyaklar. Aa, ne oldu ya? Düştü bir anda. Bir şeyler yeseydik ya. Dur bakayım şurada. Yiyecek bir şeyler var gibi. Kahve mi var sadece? Burada yiyecek bir şeyler var mı? Açım, imdat. Yemek yemek istiyorum. Bu özgüvenim beni benden aldı ablacığım. Ha, fotoğraf da mı çekilebiliyoruz? Aa, yanlış yerdeyim. Bir şeyleri paylaşamıyor gibiyiz ama. Kaydedeyim. Bitti event herhalde. Ben eve gideceğim ya. Şimdi mesela yemek yapabiliyor muyuz? Bakalım. Make food. Bu iş güç meselesini nasıl yapacağız? Yesene kızım yemeğini. Öleceksin açlıktan. Ha, okul var. Tamam ye de sonra gidersin okuluna. Okul burası mı? Neredeyiz biz acaba? Ah, tuvaletimiz gelmiş. Hadi tuvalete git bakayım. Use.
Başka neler yapıyoruz? Dream car. Ha, araba falan alabiliyoruz. Ha, yemek söyleyebiliyoruz. Yemek malzemesi, içecek söyleyebiliyoruz. Zaten şey planlayabiliyoruz. Bundan bir çık. Okula şey yapabiliyoruz. Kariyer. Entertainment da olabiliyormuş. Sekreter olabiliyormuşuz. Junior lawyer olabiliyormuşuz. Gazeteci gibi bir şey. Assistant professor. Ay, military de olmaz biz. E-sporcu olmamız yok mu? Ah, hırkız mı olacağız? Ya, sekreterlik yapmak da ne bileyim. Bu şey güzelmiş aslında. Evet. İlk bakış videomuzu aslında atmış olduk. Şu iç güç... Ay, konuşamadım. İş güç meselelerine bakmamız lazım. Onlar nasıl olacak onu bilmiyorum. İlk bakış olarak aslında fena bulmadım. Tabii eksiklikleri var ama sonuç olarak daha erken erişimde mutlaka o eksiklikler de giderilecektir. Birazcık pişmesi lazım oyunun. Sonuçta Sims kadar köklü bir oyun değil. Bazı şeyler tam olarak oturmaması normal diye düşünüyorum. Bir de dediğim gibi onun arayüzüne vesairesine alışkınız ama bu bizim için bayağı yeni, çok detaylı, böyle işin içinde kaybolmalık bir oyun. Ama oynamaya devam ederim ya. Eğer dediğim gibi izlenirse. Kendim zaten oynarım da yayın açmaya ya da YouTube'a atmaya devam ederim diye diyorum. Yoksa sarıyor aslında. Şu evi falan komple yıkıp baştan falan yapmak istiyorum şu anda. Tipimi zaten çok beğenmedim. Onu bir baştan yapmak istiyorum. Onun dışında dediğim gibi şu meslekleri biraz daha incelemek gerekiyor. İlişkileri tam olarak ne yapabiliyorsun? Tam yani şey ama dediğim gibi tam bir şey oldu. İlk bakış videosu olmuş oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Devamını görmek istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beğenmeniz lazım, yorum atmanız lazım. Kanalımı takip etmeniz lazım. Bunların hepsini bekliyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.